Bak yine geldin aklıma. Ortalığı yaktım, yıktım. Yine küstüm herkese. Hapsettim kendimi odama. Ben küçükken de böyleymişim, bilir misin? Herkese küser, kendi ellerimi kendim tutarmışım. Yine tutacak bir elim yok, bak. Yalnız yaşıyorum. İçimdeki acılarımı, kanayan yüreğimi, feryadımı kendim susturuyorum. Neden böyle olur olmadık zamanda geliyorsun aklıma? Ya gecenin köründe ya da şafak vakti. Gelme artık düşlerime, gelme artık aklıma. Ben seni sensiz yaşamaktan yoruldum artık.